Değerli aday öğrencilerimiz, ben doktor öğretim üyesi Mehmet Kahyaoğlu. Trajan'ın son gün batımını izlediği Selinus Kalesi ile tropik meyvelere kucak açan bereketli topraklarıyla, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği ismiyle Antalya'nın Şirin ilçesi Sessiz Cennet Gazipaşa'dan merhabalar. Gazipaşa Mustafa Rahmi Büyükballı Meslek Yüksekokulu Müdürü olarak sizlere Meslek Yüksekokulumuzu tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Yüksekokulumuz Alanya Kestel yerleşkesinin yaklaşık otuz kilometre doğusunda Gazipaşa'da yer almakta. Eşsiz doğal güzelliklerle dolu bu şirin ilçede öğrencilerimize akademik faaliyetlerin yanı sıra sosyal imkanlardan yararlanma fırsatları da sunmaktadır. Yüksekokulumuz rahmetli Mustafa Rahmi Büyükballı adına şirketi, Gazipaşa Belediyesi ve Gazipaşa Kaymakamlığı destekleriyle yaptırılmış, iki bin on yılında kırk iki öğrenci ile eğitim öğretime başlamıştır. on altı bin metrekarelik yerleşke alanında beş bin metrekare kapalı alanla eğitim faaliyetini sürdürmekteyiz. Yerleşkemizde on üç derslik, bilgisayar laboratuvarı, tıbbi ve aromatik bitkiler laboratuvarı, uygulama mutfağı ve konferans salonu yer almaktadır. Ayrıca açık alanda uygulama seramız ve bahçemizin yanı sıra sosyal donatılarımız da yer almaktadır. Bünyemizdeki altı programda bugün itibariyle yedi yüz kırk öğrenci kayıtlıdır. Yüksekokulda yer alan programlar şöyledir: Turizm ve otel işletmeciliği, aşçılık, işletme yönetimi, tıbbi ve aromatik bitkiler, sivil hava ulaştırma işletmeciliği, sivil havacılık, kabin hizmetleri. Bölgenin sahip olduğu turistik potansiyel, şehrimizde yer alan iki havalimanından birisinin ilçemiz sınırları içerisinde yer alması, toprakların verimliliği, tarımsal işletmelerin yoğunluğu, ülke ekonomisine önemli katkılar sunan birçok işletmeye olan yakınlık, mezunlarımızın istihdam edilme imkanlarını arttırmaktadır. Sektörle var olan kurumsal ilişkilerin güçlendirilmesiyle bu imkanlar artacaktır. Ulu Önder'in sözlerinden yola çıkarak konuşmama son verirken, şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel yeridir sözünü yerinde yaşamak, hayatta en hakiki mürşit ilimdir görüşünü felsefe edinmiş genç ve dinamik akademik kadromuzla üniversite eğitiminizi sürdürmeniz için sizleri Gazipaşa'ya beklediğimizi belirtmek isterim. Sevgiyle kalın, yolunuz aydınlık olsun.